Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun severlerin çok mutlu olacağı bir video ile karşınızdayım. Nedir bu Xbox Game Pass diye sorarsanız, Microsoft'un Xbox ve bilgisayar platformları için sunduğu bir oyun hizmeti arkadaşlar. Birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Steam ülkemizde çok rağbet gören bir oyun sağlayıcısı. Bu da onun gibi. Fakat aradaki fark şu. Burada oyunları tek tek yine satın alabiliyorsunuz. Fakat ilk ay sadece beş doksan ödeyerekten buna kayıt olabiliyorsunuz. Burada neler var diye sorarsanız burada da zaten yazıyor. Yüzün üstünde oyunu oynayabiliyorsunuz arkadaşlar ücretsiz olarak. Abonmanlık ücretini ödemeye devam ettikçe bu oyunları istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. İlk ay beş doksan dedi. Peki sonraki ay kaç para olacak diye sorarsanız, eğer bilgisayar için alıyorsanız sadece on dört doksana devam ediyorsunuz aynı şekilde abonmanlık ve sürekli yeni oyunlar ekleniyor. Tam aralıklarını bilmiyorum. Ben bu ay başladım. E, fakat gördüğüm kadarıyla altı yeni oyun bir hafta içinde eklendi. Şimdi konsol şeyini de göstereceğim size. Programı da göstereceğim. İlk önce biraz detaylarına bakalım istiyorum. Age of büyük bir klasiktir biliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında buradaki büyük oyunları da görebiliyorsunuz. Burada bakabilirsiniz. Zaten benim favorim Forza Horizon dört. Ben sırf Forza için bilgisayar yerine Xbox almıştım. Sonradan beraber oynayabilmeye başladık. Yani bilgisayar platformunda oynayabilmeye başladığımızdan itibaren ben bilgisayarımı güncellemiştim. Şimdi detaylı oyunlara bakacağız. Bağımsızdan tutun da büyük oyunlara kadar hepsine yararlanabiliyorsunuz. Evet, kütüphanemiz var arkadaşlar, aynı Steam gibi. Biraz sonra onu göstereceğim. Bir de Ultimate dediği de burada hem Xbox konsolları için hem de bilgisayar konsolları için bunu satın alabiliyorsunuz. Onun fiyatı biraz daha farklı arkadaşlar. Onu da bir açalım. Burada sıkça sorulan sorular var zaten. Merak ettiğiniz ve hani e, burada hazır olarak cevaplanmış soruları burada da bulabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu arada bilgisayarınızın Windows on ve güncel olması gerekiyor diye biliyorum. Siz güncellemeden işlem yapmayın bence. E, kullanılan ülkeleri gösteriyor. Ha, deminki bu mesela sürekli oyunlar eklenir demiş. Ha, tam tarihini ben de bilmiyorum ama. Peki şey diye soracak olursanız hani Steam'le beraber kullanabiliyor muyuz? Ben ikisini birden kullanıyorum. Herhangi bir sorun olmuyor. Bilginiz olsun. Sistem gereksinimlerine bakalım. Hani çok böyle yüksek bir bilgisayar olursa tabii ki iyi olur ama hani ona göre oyunlar da var. Hani yüksek bilgisayar ihtiyacı olmayan oyunlar da var. Yine de buraya bir sistem gereksinimleri koymuş. Yani depolama alanına ihtiyaç gerçekten, ben bir arka indirmek istediğim yüz yedi gigabayt diyor. Yani, yani örnek veriyorum, oyunlar da biliyorsun son dönemde gigabyte olarak bayağı arttı. Size göstermek istediğim ekran burası. Şimdi en iyi fiyat dediği şey hem bilgisayar hem de Xbox konsolu için aylık abonmanlık ücreti. Yani bunu aynı şekilde bilgisayarda olduğu gibi Xbox'la beraber, hatta bu kampanyada sol taraftakinde şurada ikisini birden kullanabiliyorsunuz. Hani Xbox ve bilgisayar için geçerli bir üyelik. Burada sadece bilgisayar benim kullandığım bu. Ben çünkü Xbox'ım Eski bir konsol. üç yüz altmış, Xbox üç yüz altmış kullanıyordum ben. Ee, yani o yüzden pek oynamıyorum. Ve konsol için, sadece konsol için özellikle yüksek fiyattan şikayet edenler var. Xbox oyunları çok pahalı. Aynı şekilde PlayStation'da da aynı muhabbet var ama buradaki de e, Xbox kullanıcılarını üzmeyecek bir kampanya. Ben buna tıklıyorum mesela. Sizi ne bekliyor diye. Burada katıl seçeneğine tıkladıktan sonra üye oluyorsunuz. Kullanıcı girişini yaptıktan sonra ödeme ekranında da yapıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Ondan sonra bilgisayarınıza indirmeniz gereken bir şey var. Onu göstereceğim. Şimdi şurada oyunlar, hani popüler diyebileceğimiz oyunlara buradan bir göz atabilirsiniz. Burada da görebiliyorsunuz. Benim favorilerim özellikle Forza Horizon dört abi. Yani kesinlikle tek oynadığım oyun diyebiliriz hatta. Sea of Thieves de tabii ki o şekilde çok güzel grafiklere sahip. Herkesin burada favori bir oyunun olabileceğini söyleyebilirim. Şimdi açtık programımızı. Bu tarafta solda yüklediğimiz oyunlar kullanılıyor. Ben denemek için birkaç tane oyun yükledim. Hani beğendiklerim oldu, beğenmediklerim oldu. Onları zaten YouTube'a tekrardan atacağım. Burada arkadaşlarınızı falan da ekleyebiliyorsunuz. İstek listem var. Sahip olduğum oyunlar var. Yani birçok şeyi aynı Steam gibi düşünün. Kullanışlı bir arayüze de sahip. Şimdi yeni eklenenler diyor arkadaşlar. Bak bunlar yeni eklenmiş. Bak tümünü göster diyelim. Buradaki kategori şu an yeni eklenen kategorisi. Buradan da yani yeni güncellenen oyunları olduğunu fark edebiliyorsunuz. En popüler olanlar diyor mesela. Buraya tıklıyoruz. Yani şu anda en çok download edilen, oynanan oyunların listesini sunuyor size. Peki bunlarla işim yok benim arkadaşım. Bütün listeyi görmek istiyorum dediğiniz zaman ne yapacaksınız diye sorarsanız aşağıda tüm oyunlar var. Tümünü göster. Şimdi ben hepsine bakmadım henüz. İşime yarayanları indirdim. Yani istediğim oyunları indirdim. Oynuyorum. Ama buradan indiğinizde birçok oyun olduğunu siz de fark edeceksiniz. Bak çok güzel bir yarış oyunu. Sevenler için mükemmel bir oyun. Bak Formula bir iki bin on sekiz, Farming Simulator, Forza Horizon dört. Yani bu fiyata bir oyunu almaya kalksanız muhtemelen üç yüz elli lira civarında başlıyor. Burada aylık beş lira ilk ay için vererek, sonraki aylarda on beş lira vererek oyunları oynayıp sıkıldığınızda iptal edebilirsiniz. Bence çok mantıklı bir ödeme şekli olmuş. MudRunner çok güzel bir offroad oyunu. Şöyle hızlı hızlı gösteriyorum. Az çok ne var ne yok diye panelden görelim dedim. Bunları detaylı oyun listesinde zaten Xbox'ın kendi sitesinde bulabilirsiniz arkadaşlar.
Burada başka ne var diye sorarsanız, şimdi Game Pass'e girdik. Bu şu an biz Game Pass'teyiz şu anda. Onun dışında sosyal denen bir şey var. Burada arkadaşlarınızla sohbet edip, yani Steam üzerindeki sohbet aynısı. Arkadaşlarınıza ekleyebiliyorsunuz. Store kısmına gelirseniz arkadaşlar yine oyun satın alabiliyorsunuz. Hani abonmanlık ücreti dışında oyun satın alabiliyorsunuz. Ve bu üyelikle ilgili ben Game Pass aldığım için gördüğüm kadarıyla oyunlarda bize yüzde yetmiş beşe varan indirimler de sunuyor. Hani çok sevdiğin abonmanlığını da iptal ettirdiğinde oyun senin olsun istiyorsun. Aynı Steam'deki kütüphane gibi. İsterseniz buradan da satın alabiliyorsunuz oyunları. Ki fiyatlar da bence yani birçok oyunda güzel. Yani şu oyuna bakalım isterseniz. Şimdi ben de yüklü olduğu için bu şekilde gözüküyor ama satın almak istersem elli yedi buçuk liradan yüz yirmi sekiz nokta yetmiş beş T L'ye iniyor arkadaşlar. Ki oyunu muhtemelen görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Çok keyifli bir oyun. Arkadaşlarınızla yani güzel denizlere açılıp macera yaşayabileceğiniz ve birçok özelliği olan, yani evet gördüğünüz gibi oyun grafikleri olsun, oynanış olsun, kapsamı olsun çok güzel bir oyun. Benim diğer sevdiğim bir oyuna değinmek istiyorum. Ultimate Edition'ı alırsak arkadaşlar eklenti paketleri üç yüz yirmi lira. Bu oyunu sadece aylık on beş T L'ye oynayabiliyorsunuz. Gerçekten araba severler için mükemmel bir oyun. Biz arkadaşlarımızla çıkıp iki yanlayalım, iki yarışalım diyoruz. Böyle çıkıyoruz, akşamlar güzel toplantılar yapıyoruz. Buradaki store da bu şekilde. Yine satın alabiliyorsunuz oyunları. Fiyatları da çok hani diğer indirimsiz fiyatlara göre bayağı avantajlı oluyor. Bak dört yüz liradan mesela üç yüz yirmi liraya düşmüş. Ama Game Pass ile. Yani Game Pass üyesiysen ve kütüphane eklemek istiyorsan bu fiyatlara iniyor arkadaşlar. Hani bunu normal direkt girip alsanız bu fiyatı alamıyorsunuz.
Burada bayağı bir oyunların yorumlarını vesairesini görebiliyorsunuz. Game Pass bu şekilde, arayüzü temiz bence, kullanışlı. Sadece ilk başta kullanan insanlar için şey karışık oluyor. Yani acaba oyunlar bu kadar az mı falan diye şu tüm oyunları bulana kadar biraz ben moralim bozulmuş. Ya üç tane dört tane oyuna param verdik hesabı yapmıştım. Tüm oyunları buradan göster dediğinizde arşive erişebiliyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi burada kategorize olanlar da var. Yani spor ve yarış diyorum mesela. Örnek veriyorum. Burada sana küçük şeyler sunuyor. Tercihler sunuyor. Her şey de güzel oldu bence. Yani yeni eklenenler oyun hani sürekli bir şey eklemesi. Mesela bu oyun yeni gelmiş. Ben dün görmemiştim bu oyunu. Kesinlikle vakit geçirebileceğiniz, özellikle şu karantina günlerinde güzel bir platform ve keyifli ve ücret olarak da bence bayağı avantajlı. Denemenizi tavsiye ederim. Game Pass bu şekilde e, yüzeysel olarak anlatmaya çalıştım. Linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Dediğim gibi güvenli bir şekilde ödemesini yaparak Microsoft'un sunduğu bir hizmet olduğu için o şekilde güvenerekten bu videoyu çek tavsiye ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.